Kardeşlerim, o yaralandığım an aklıma geldi de kurşun vurdu bedenimden, girip öbür taraftan çıktı. Yüzlerce kurşun saçımı yaktı, elbiselerimi parçaladı. Ama Rabbim beni korudu. Ben vuruldum. Vurulduğumu sonradan anladım. O an anlamadım. Ben düşerken herhalde bir taşın üzerine, bir kayanın üzerine düştüm. Ondan dolayı acıdı. Hissiyatına kapılmıştım. Ama sonradan kanı fark edince çok oluk gibi kan akıyordu üzerimden, bedenimden dışa doğru. O anda fark ettim vurulduğumu. Buna rağmen gittim, hücum ettim ama hücum etmeden önce son bir kez arkama baktım.